Kimsin?
Sado gönderdi, aç kapıyı. Hop hop hop, yavaş ya. Yavaş.
Sado nerede?
Sado rahatsızlandı, beni gönderdi. Bomba arabada. Ya şeytan doldurur, indir şunu gözünü seveyim ya.
Nasıl gireceğiz?
Kapıyı tıklatacağız.
Nasıl ya? Ömer Efendi onca yıl hava attı. Yok helikopterle indik, yok gizli geçitten geçtik diye. Bana gelince kapıyı mı çıtlatacağız, tıklatacağız?
Bazen beklenmedik bir anda sadece kapıyı tıklatman yeterlidir Korkut.
Kimsin?
Sado'ya bakmıştım.
Uyuyor. Ne yapacaksın Sado'yu?
Kabusu olacağım.
Gördün mü? Tık tık.
Sevdim bu işi. Leş gibi uyuyor. Hey, kalksana. Hey! Oğlum kalksana, bu nasıl uyku?
Ben deneyeyim mi?
Vallahi istersen dene ama bunun uyanacağı yok.
Ah! Ah! Ne oluyor lan? Ah! Kulağım! Oh kulağım! Ah! Ah!
Adam elimizde.
Ah!
Tamam Zehra. Ömer içeri girene kadar yanında kalın.
Anlaşıldı.
Ah! Ah!
Ömer'le iletişime geçin hemen.
Atmaca, beni duyuyor musun? Atmaca, hedefle görsel temas sağladın mı?
Ya sen ne aksi bir adam çıktın ya. Bombayı getirdim diyorum. Mühimmat, mühimmat arabada. Gel göstereyim.
Kal orada. Gidin bakın lan arabaya.
Bagajda mühimmat. Yavaş olun. Ellemeyin ha, patlar.
Adam doğru söylüyor. Bomba var bagajda.
Sado beni aramadı. Kendi yerine adam göndermek de nereden çıktı?
Sado rahatsızlandı. Gelmeyi çok istedi ama gelemedi.
Bir arayayım bakayım.
Telefonu çalıyor.
Teyit için arıyorlardır.
Telefonu açacağım, konuşacaksın.
Ne diyorsun?
Telefonu açacağım, konuşacaksın. Yoksa diğer kulağını da ben alırım.
Neredesin ya? Gelmiyor musun? Seni bekliyoruz.
Rahatsızım biraz. Kulağım çok ağrıyor.
Ha. Senin adamsa sıkıntı yok. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Alın içeri.
Bizde yanlış olmaz.
İçerideyim.
Ömer içeri girmeyi başarmış.
Aynen öyle. Ömer, öncelikli hedefimiz Hasan Atmaca'nın içeride olup olmadığını teyit etmek. Ömer.
Başkanım konuşabilecek durumda değil sanırım.
Ömer, eğer beni duyuyorsan öksür. Tamam, acele etme ve dikkat çekme. Zehra'yı bağla.
Hançer.
Dinliyorum başkanım.
Ömer içeri girdi. Her şey kontrol altında. Siz de Ömer'e desteğe gidin.
Hasan Atmaca içeride mi?
Henüz bilmiyoruz ama içeride olduğunu anladığımız an harekete geçeceğiz arkadaşlar.
Anlaşıldı. Ömer içerideymiş.
Efkar baba.
Henüz bilmiyoruz. Şu adamı paketleyelim, desteğe gidelim.
Ne olur bırakın beni. Benim bir suçum yok.
Aferin lan. Güzel iş başardın. Ama bu şerefsiz olduğun gerçeğini değiştirmez.
Hadi.
Adam burada mı tutuyorsunuz?
Acele etme, daha vakit var.
Böyle kolay bir iş değil ya. Daha bombayı bağlayacağım, ayarlamalar yapacağım.
Diğer ekipten haber gelecek.
Hangi ekip? Sado bana öyle bir şey demedi. Git dedi, bombayı tak dedi.
Eş zamanlı saldırı olacak. O yüzden haber bekleyeceğiz.
Onlar da buraya mı gelecek?
Her şey gizlice yürütülüyor. Bizim de bir şeyden haberimiz yok.
Bombayı takacağımız adam burada mı?
Lan ne soru sordun? Kaldırın şu adamı da. Bu da işini halletsin. Hadi.
Kalk lan. Kalk dedim lan.
Senin gibi 10 taneyi çıkartırım lan ben cebimden. Gel buraya.
Ne oluyor lan orada?
Dön lan arkana. Dön. Yaklaşmayın. Gebertirim herifi.
Bırak o silahı.
Asıl sen adamlarına söyle indirsinler silahlarını.
Ölüm çıkar.
Tek çıkmaz ama yanımda çok adam götürürüm, haberin olsun. Şimdi ya paşa paşa silahlarınızı indirirsiniz ya da burayı kan gölüne çeviririm ha.
Korkmayın. Hiçbir şey yapamaz. Senin gibi yalandan kahramanları çok gördüm. Hepsine tek kurşun yeter.
Var mı lan benimle ölmeye cesareti olan? Ha? Var mı?